Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Can. Ee, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight Arena oynuyoruz. Daha, daha doğrusu ilk defa oynamıyorum. Ben daha önce de oynamıştım. Yani bugün sizlerle birlikte karşınızda ilk defa oynayacağım. Ee, bu oyunu aranızdan oynayanlar varsa Nimo T V'den beni takip edebilirler. Yani Shadow Fight Arena'da canlı yayınlarım olacak. Ya eskiden Shadow Fight üç oynardım. Ee, canlı yayın yapardım. Şimdi Shadow Fight Arena çekmeye başlıyorum artık. Yani Shadow Fight üçten biraz sıkıldım çünkü aynı şeyleri yapıp duruyorum. Zaten oyunda neredeyse dünya birinci sıralamasındayım. Yani beşinci altıncı sıradayım. Ya o oyunda uzman olduk zaten. Bu oyunda pek uzman değiliz. Yani biraz kalfayız gibi düşünelim. <laughs> Ama bu oyunda da ustalaşacağız inşallah. Yani fena oynamıyorum daha doğrusu. Biraz taktiksel oynuyorum, anlatabiliyor muyum? Dilerseniz bu videoya geçelim. Oyuna başlayalım. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar, burada birkaç tane karakterim var. Bayağı doğrusu. Yani on sekiz karakterler var toplamda. Yani tabii yeni gelen karakterler var. Şu Maymun Kral yeni gelmiş. Bir de Shadow Fight ikideki e, boss var mesela. Lane X var. İlk düşman abi. Gölge şeytanı. Bu bayağı güzel bir karakter. Ya ben bunu almayı çok istiyorum biliyor musunuz? Ama dokuzuncu seviye değiliz, o sıkıntı. Hmm. Ben şöyle bir deste yaptım. Bu deste güzel, hoşuma gidiyor. Tabii ben Kibo'yu çok profesyonel oynuyorum. Bayağı sevdiğim için Kibo'yu da aldım. Sonra e, Yukka var. Sonra Jet var. Yani tabii üçüncü oyundan hatırladığınız üzere. üçüncü oyundaki e, karakterler burada da mevcut. Dilerseniz başlayalım. Bir oyun başlayabiliriz. Şimdi dere- dereceler var bak. Mesela şöyle. Bazı oyun modları var. Derecesiz var. Yapay zeka, bir de dostluk maçı var. Bir de dereceli var. Ben genelde dereceli oynuyorum çünkü yani derecelerde yirmi saniye ilk başta yapay zeka geliyor tabii. yirmi saniye beklediğinizde yapay zeka ile eşleşebilirsiniz diyor. Onunla eşleştiğinizde az kupa veriyor tabii. Ama bilmiyorum neden az kupa. Yani bana beş kupa veriyor. Sizin kupalarda herhalde on veya yirmi kupa veriyordur. Orasını bilemeyeceğim. İşte burada dostluk maçında dövüş dediğinizde ya oluştur ya da katıl diyorsunuz. Mesela ben buradan bir şey eşit şartlarda oluşturdum falan. Orada bir kod yazıyor. O kodu dövüşte katıl deyip oradan giriş yapabiliyoruz. Baya güzel bir şey. Şu yapay zekada derecesiz aynı şey mi bilmiyorum. Ee, derecesiz sanırım gerçek oyuncular ama böyle şey değil. Yani kupa kaybetmiyorsun. Yapay zekada botlarla oynuyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ama kendinizi böyle alıştırmak için. Ben genelde dereceli oynuyorum. Zaten yapay zeka oynadığınızda hem beş kupa veriyorlar. Beşer beşer gidiyorsunuz abi. Evet, ilk, ilk maçımızdan başlayalım. <clears throat> Yalnız oyunun müziği de hoşuma gitti ya. Ya bu oyunun müzikleri, Nekki'nin daha doğrusu Nekki'nin oyuna verdiği müzikler acayip güzel ya. Böyle gaza getirmeli müzikler oluyor. Tabi biraz bekle, bekletiyor arama süresi. yirmi saniyeden sonra biraz daha bekleyip gerçek oyuncular gelebilir ama ben yapay zeka oynayacağım. Hmm. Acaba hangi karakteri alsak? Ben Jet'le başlayacağım.
Yani Jet'le başlayalım abi. Şimdi Jet'in çok güzel özellikleri var. Ee, birazdan söyleyeceğim size. Anlatacağım, göstereceğim. Bak görüyor musun abi? Tam bir link. Eyvah. Dur şöyle bir şey yapalım. Çok güzel. Bu oyunda emojiler var biliyor musunuz? Mesela özel efektler veya emojiler var. Özel gösteri. Mesela bak. Gördünüz mü bak. Kahkaha atabiliyorsunuz. Kaç lan kaç. Eyvah kaçamadım. Neyse olsun. Sıkıntı yok. Mesela buradan bir şeyler yazabiliyorsun. Teşekkürler diyorsun. Baya güzel, hoş yani baya. <laughs> İnsanları sinir etmek için kullanılmış bir şey ama neyse. Uy güzel kaçtık. Bakın şimdi. Allah belanı. <laughs> Aa, kaç kaç kaç. Yapma yapma yapma. Evet gördüğünüz üzere Link gene şişesinden içiyor. O şişe içtiğinde ya can dolduruyor ya da gölge enerjisi kasıyor kendine. Bu çok uzadı bu arada ya. Ben bunu bir keseceğim. Keseceğim de nasıl keseceğim? Yaklaşamıyoruz ki. Heh. Ha şimdi oldu. Abi dört canı kaldı bak. Kaç. Heh. Lan ölsene. <laughs> Abicim dört canım var bak, gözünü seveyim. Heh, oh be. <laughs> Oğlum az daha ölüyordum ya. Bak hep böyle oluyor biliyor musunuz? Adamın neredeyse bir canı veya dört canı kalıyor. Bir vuruşluk canı kalıyor ama sonra sizi alıyor ya. Çok uyuz oluyorum ben bu durumu. Bilmiyorum aranızda bu durumları yaşayanlar var mı? Eminim yaşamışsınızdır. Ya çok sinir bozucu bir olay. Ulan yetişmedim ya. Ha, çok güzel. Şöyle bir şey yapalım. Eyvahlar olsun. Yemedi. Bir dakika dur dur dur. Hayır hayır hayır. Eyvah ya bu olmadı işte. Abi çok kötü ya. Neyse tamam kaybettik. Buradan kaybettiğinizde bir karakter seçebiliyorsunuz. Gayet güzel. Hadi oğlum başlayalım. Şu an Yukka'yı aldım. Bakalım Yukka ile neler yapacağız. Şu Yukka'nın keçesi çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Eyvah. Abi şunu yapma işte ya. Bak görüyor musun? Sonraki rounda sakladı ya. Kafamdan vurdu. Hayır hayır git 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 git. Ya abicim sen nasıl tahmin edebiliyorsun benim ha- hareketlerimi ya? Hayır bir dakika. Oyun biraz zor bir oyun. Ya abi görüyor musunuz ya? Ben bunu nasıl alacağım şimdi ya? Tabi böyle ara sıra yenilebiliyorsunuz. Çok sıkıntılı bir durum. Of şu Kate bizim içimizden geçti ya. Biz bunu nasıl alacağız? Dur şimdi. Çok güzel. Harika. Dur.
Ulan vurdurtmamamız lazım dedik. Vurdurttuk ya. Allah'ım ya Rabbim. Kaç lan kaç. Heh. Tamam çok güzel. Şöyle bir vuralım. Şöyle bir. Çok güzel. Ama vurdum. Vallahi vurdum. Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten. Şuraya bakar mısın ya? <laughs> Ya Allah'ım çıldıracağım ya. Oğlum ben diğer roundu nasıl alacağım ya? İşte böyle bir sıkıntısı var oyunun. <laughs> Biraz yavaş ama olsun ya. İnsanın zamanla alışıyor. Hadi oğlum inşallah alırım ya. Bak combo yaparsak alırız. Bak kombolu vurursak alabiliriz bak. Tabi adam kalkan yapmazsa tabi. Oğlum nasıl kaçıyorsun ya? Allah aşkına bir kaçma da vurayım da ya. He? Eyvallah olsun. He? Çok güzel. Hadi. Abi nasıl olabilir ya? Abi vurma ama şöyle ya. Allah'tan var ya gerçek oyuncuyla oynamadım. Yoksa gittiydi kupalar. Ben bunu beğenmedim. Ben Kate alacağım yine. Kate alayım. Jet'i almaya gerek yok. Helga'yı alabiliriz bak. Helga. Helga güzel. Tamam böyle güzel bak. Bu karakterler fena değil. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim yani. Hadi be bir like be, ölerme sen ya. Heh. <laughs> Evet bir like'den bir zarar gelmez. Evet yapay zeka oynayalım. <clears throat> Allah belanı vermeye. Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum adamın Kate'i on level ne ya? Bir de imparatoru var. Hadi imparatoru geçtim abi. Kate'i nasıl on level? <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Bir de dokuz seviye. Ya abi bak bu oyun var ya tam bir zalım ya. Benden yüksek seviyeli karakterler veriyor ya. Oyuncular veriyor. Gerçekten var ya çok moralimi bozuyor bu durum. Eyvallah. Bakalım alabilecek miyiz? İmparatoru alırız galiba ya. Evet. Alıyoruz dedik. Alamadık. Vursana oğlum ya şuna. Bir dakika dur. Alacağız şimdi. Çok güzel.
Harika. Şeyini doldurmasa iyi ya. Bir dakika dur. Hayır. Bırak beni, bırak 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 bırak. Ne olur bırak. Heh. Eyvah. Oğlum imparator da hayvan gibi vuruyor, bu ne? Uf çok güzel. Yakaladık. Bayağı güzel yakaladık. Şöyle bir vursak. Bir ben de vuraydım. Ha? Bak bak görüyor musun? Bir canı kaldı. Allah'ım çıldırma şimdi gel. <laughs> Allah'ım az önce bir canı nasıl kaldı ya? Tamam aldık. Tabii biz şu Kate'i nasıl alacağız? <laughs> O biraz sıkıntı. Boss gibi lan. Bunu da alırsam şu Kate'la var ya güzel olur ya. Abi on seviye ne ya Allah aşkına ya. Ömrümde görmemişim böyle. Adamın adamın maksimum seviyesi on seviye değil. Eyvah. Abi şu Hongjo çok sıkıntı. Abi Hongjo sıkıntı. Vursana abicim vur ya. Allah'ım bir durun da vurayım ya. <laughs> Yok abi kaybettik ya. Bir zahmet kaybedelim abi. Şuraya bakar mısın adamın seviyelerini? Kate'i bari. Ya Kate'i bari on seviye olmasa ya. Neyse dur. Şöyle vursak. Abi vurdum ama ya. Allah aşkına nasıl vurmuyorsun ya? Elini korkak alıştırmayın. Bir dakika. Vurdurtmamam lazım. İyi ki vurdurtmamam lazım dedim ama biliyor musun? Arkadaşlar bu niye vurmuyor? Ya şuraya bakın ya. Abi çok kötü ya. Ay başlayacağım ama. Ya oğlum sen nasıl bir karaktersin ya? Abi şu Hongjo'yu al al alabilsem var ya çok güzel olacak da. Nasıl alacağım oğlum ben bunu ya? Abi şuraya bak ya. Allah aşkına bu ne ya? Bak vurmuyor abi, vurmuyor ya. Heh. Ya al işte ya. Ya oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Üf, adamlar çok şanslı beyler. Ay. Vallahi yapacak bir şey yok. Tipe bak ya. <laughs> E vurdum abicim sen de ha. Ha şükür.
Ya bir gavrama da bir dur, yenelim seni ya. Allah Allah. Abi nasıl vuruyorsunuz ya? Allah aşkına bana da söyleyin de. Uf, çok güzel kaçtık. Abi bu maçı kazanmam lazım. Ya bir kalkan yapma da vuralım da Allah'ını seviyorsan ya. Allah'ın adını verdim ya. Bir... Ay senin ben ya. Allah cezanı versin ya. Hadi be. Ha şükür ya. Allah Allah. Oğlum bir karakterini gelmek ne kadar zor ya. Bu kadar zor olmamalı. Tamam şimdi Kate'i kaldı da ben bunu bir canımla nasıl alayım ya? Ben bunu bir canımla alırsam var ya bak. Harbiden helal olsun diyorum yani kendime. Gerçekten helal olsun bana. Adamın cana bak ya. Combo yaparsam alırım ha. Çok güzel vurduk yalnız ha. Helal be. Ha yakaladım oh be. Tamam. Oğlum bir an yakalayamadım zannettim ha. Tamam. Alma şansımız çok yüksek. Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Oğlum nasıl aldık ya? Oğlum çok güzel almadık mı ha? Helal olsun vallahi. <laughs> Çok temiz bir şekilde kazandık. Evet. İyi ki kazandık ha. Evet beyler, oyun böyleydi. Ee, bir dakika, bu ne lan? Aa bak, linkimizi yükseltmemiz lazım abi. Ama nasıl yükselteceğiz bilmiyorum. Yani bizim altına ihtiyacımız var da. Ama yüz... Ya yok ya, elmas vermeyeceğim ben buna. Şimdi kalsın. Evet beyler, bugünlük bu kadardı. Bu tarz videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Oyun güzel aslında da biraz zor yani. Ama insan gittikçe alışıyor tabi. Dediğim gibi arkadaşlar Nino, e, Nimo T V'de canlı yayınlarım var. Yani herkesi bekliyorum orada. Takip ederseniz beraber V S atabiliriz. Beraber oynayabiliriz. Benimle oynamak isteyenler varsa tabi. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.